Hoş geldin Maraşlı.
Eyvallah.
At binmeyi bilir misin?
Bilmişliğim vardır.
Vardır elbet. Sen yetenekli adamsın. Sadece yetenekli değil, azimlisin, çalışkansın. Disiplinine diyecek yok.
Beni buraya sadece iltifat etmek için çağırman da herhalde Aziz Bey.
Bana güveniyor musun Maraşlı?
Nedeni ne olursa olsun arkamdan sessizce silah çekmiş birine güvenemem.
Ben de aynen böyle düşünmüştüm. Birbirimizi kandırmanın alemi yok. Sen bana güvenmiyorsun, ben de sana. Ha. Kızımı koruyacağına hiç şüphem yok. Ama hepsi bu. Hoş artık ona da gerek kalmadı ya.
O ne demek?
Mahur'a göre çevresindeki en tehlikeli insan benim artık. Öyle değil mi?
Bundan o kadar emin olamayız.
Yok yok. Öyle. Mahur'un öyle düşündüğüne eminim. Çünkü ben bir katilim. Mahur'un babası bir katil. Ortağını öldüren, onun hayatını mahvetmek için her şey yapan bir katil. Sırf annesinin bir gram sevgisini kazanabilmek için yapmayacağı kötülük olmayan bir katil. Ben bu yüzden bu sırrı yıllar yılı sakladım herkesten. Şimdi ne oldu da bu sırrı öğrendi Mahur? Bana gerçekleri söyle. Mahur görüntülerin bende olduğunu nereden biliyordu?
Ben söyledim.
Sen beni nasıl buldun bugün?
Babanızı aramışsınız, o söyledi.
Yo, ben babamla konuşmadım.
Ben şimdi konuştum. 100 kere arayınca açmak zorunda kaldı. Uskumruköy mevkiindeki eski tuğla fabrikasına gidiyorlar. Nedir bu?
Birini öldürmeye niyetlenirseniz bunu kullanın. Öyle ruhsatlı silahla ortalıkta dolanmak doğru değil. Bu temiz silah, kaydı kuydu yoktur.
Sen mi söyledin? Sen nereden biliyorsun görüntülerin bende olduğunu? Maraşlı gerçeği söyle bana yoksa çok kötü olur.
Daha ne kadar kötü olacak Aziz Bey? Beni o görüntüler için savaşa satan sensin. Biliyorum.
Fark ettin demek. Savaş mı gösterdi sana görüntüleri?
Beni kendine karıştırma. Ben o adamla alışveriş yapmam.
Nasıl izledin o zaman?
Kasandan aldım. Sana verdiğim silah. Sapında mürekkep vardı. Böylelikle şifreni aldım. Kasadan da USB'yi. Sonra da görüntüleri kopyaladım.
Sen benim evime girip kasamı açıp görüntüleri mi aldın?
Aynen öyle.
Sen kimsin be? Sen kim oluyorsun da benim evime hırsız gibi gelip kasamı açıp görüntüleri alıyorsun? Bununla da yetinmeyip kızıma gösterip onu bana düşman ediyorsun. Kimsin lan sen?
Bana bak Aziz Bey. Bak sana bey diyorum, yanlış anlama ha. Benimle böyle lanlınla konuşmaya devam edersem konuşmanın sonu başka bitecek. Ben senin kızını kurtaran adamım. Savaşı bu evin avlusundan çıkaran adamım. Hatırladın mı?
Ben sana ne yaptım Maraşlı? Bu benim davamdı. Sen niye karışıyorsun?
Sen bu dava için beni savaşa sattın. O adam benim kızıma saldırdı. Senin işbirliği yaptığın adam benim kızıma saldırdı. Dostunun düşmanını seçemeyen sensin Aziz Bey. Unutma. Mezarına iki kişi gelecekse biri dua edecek, biri beddua.
Umurumda bile değil artık. Mahur'um olmadıktan sonra, onu görüp sarılamadıktan sonra dostmuş, düşmanmış. Umurumda bile değil.
Bir dakika, bir dakika. Mahur olma niye sarılamıyorsun? Bir şey mi oldu?
Mahur gidiyor Maraşlı. New York'a yerleşiyor. Artık sana ihtiyacım kalmadı. Benden de ailemden de uzak dur.